Gel Zeynep.
Merhaba.
Ne buldun?
Olay yerinden alınan ayak izleri spor bir ayakkabıya ait. Maalesef tek söyleyebileceğim bu izler üzerinde çalışmak için yetersiz. Apartman boşluğundan ve merdivenlerden alınan kan örnekleri maktule ait. Ayrıca basamakların birinde maktulün saçlı dokusu bulundu. Banyodaki lavabodan alınan kan örneklerindense bir sonuç çıkmadı.
Bülent'in D N A'sıyla karşılaştırdınız mı?
Karşılaştırdık Selim. D N A erkeğe ait ama maalesef Bülent'in D N A'sıyla tutmadı.
Ya evdeki parmak izleri?
Evde onlarca farklı parmak izi tespit ettik başkomiserim.
E normal tabii. Gün içinde bir sürü giren çıkan oluyormuş.
İzleri veri tabanında tarattım ama maalesef bir eşleşme yakalayamadım.
Zehra'nın tuttuğu günlükten bir şey çıktı mı?
Günlüğün üzerinde sadece Zehra'nın parmak izi var başkomiserim. Günlüğü incelemesi için bilirkişiye gönderdim. Sizin için de bir kopyasını çıkardım başkomiserim.
Çok iyi yapmışsın Zeynep. Sağ ol.
Rica ederim.
Ne yapıyoruz Bülent'i? Bırakıyor muyuz?
Bak dinle, Zehra ne yazmış? Bugün çok kötü bir şey oldu. Her şeye rağmen saygıda kusur etmediğim Bülent amca bana tokat attı. Laflarını bile kaldıramazken bu tokatı nasıl kaldıracak yüreğim bilmiyorum. Namusumla para kazanmaya çalışıyorum. Ama sadece kadın olduğum için suçlanmak çok acıtıyor canımı.
Hasta bu adam ya. Vallahi. Yani şunu iki üç gün daha burada tutalım da aklı başına gelir belki.
Sadece o mu? Kadınlara kötü davrananları içeri atsaydık memlekette adam kalmazdı.
Çok acayip değil mi ya başkomiserim? Yani medyum Zehra'ya başka bir şey değil. Direkt düşeceksin diyor.
Böyle şeylere inanmıyorsun değil mi?
Yok canım inanmıyorum, inanmıyorum da. Yani nereden bildi?
O zaman gidip o medyuma soralım. Nasıl bilmiş?
Cevher Büyükbaş, kırk iki yaşında, medyum.
Zehra'ya dokunduğum an yaşadıklarını hissettim. Korkunç bir enerjisi vardı.
Bu söylediklerinize inanmadığımızda hissetmişsinizdir o halde.
İnanç çok güçlü bir duygudur Orhan Bey. Sadece yüce ruhların hissedebileceği kadar güçlü bir duygu.
Şimdi peki pardon. Yani siz Zehra'nın ölümünü gördüğünüzü mü iddia ediyorsunuz?
Ben böyle bir şey söylemedim.
Ama Zehra'ya düştüğünü gördüğünüzü söylemişsiniz.
Benim düşerken gördüğüm Zehra değildi. Kardeşiydi.
Kardeşi mi?
Ayşe mi?
Ayşe olduğunu ben sonradan öğrendim. Bakın ben medyum olabilirim ama her şeyi bilemem. Allah vergisi bir lütuf bu. Bazı şeyleri görüyor ve hissediyorum. Zehra'nın birini aradığını hissettim. O an gördüm. Düşüyordu. Hepsi bu. Sonra Zehra kulise geldi, bana kardeşinden söz etti.
Merhaba.
Merhaba.
Bir şey sorabilir miyim?
Cevher Hanım şu anda müsait değil. Daha sonra lütfen.
Bırak gelsin Hilal. Sen bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Hı hı.
Ee, bana yardımcı olabilir misiniz?
Merak etme. Kardeşini bulacaksın.
A- aman nasıl? İki yıldır arıyorum. En ufak bir ipucu bile yok.
Ben sana yardım edeceğim. Sonra özel seanslara başladık.
Ne sıklıktaydı bu özel seanslar?
Her hafta geliyordu.
Ee, peki bir şey merak ediyorum. Seans ücretleriniz ne kadar?
Normal seanslarımız iki yüz elli lira.
Vay be. Ya bu doktorlar boşuna okuyorlar altı sene. Vallahi. Bir de üç sene uzmanlık etti mi sana dokuz sene? Yani sizin seans ücretiniz profesörlerin muayene ücretinden daha fazla.
Ee, bu normal seans derken neyi kastettiniz? Yani özel seanslar daha mı pahalı?
Özel seanslarda farklı trans teknikleri kullanırım. Bu çoğu zaman çok yorucu olur ve tehlikeli sonuçlara da yol açabilir.
Daha pahalı yani.
E, seansın süresine bağlı olarak beş yüz lirayla bin lira arasında değişebilir.
Vay be. Ya ben de salak gibi merkezdekilere bedava kahve falı bakıyormuşum.
Söz konusu olan kahve falıysa ben de size bedava bakabilirim.
Sağ olun.
Bir şey merak ettim. Zehra seans ücretlerini düzenli olarak ödüyor muydu?
Evet, e, hep peşin öderdi.
Peki toplam ne kadar ödedi söyleyebilir misiniz?
Aslında bunu Hilal daha iyi bilir ama on iki seans geldiğine göre on bin lira kadar ödemiş olması lazım.
Aa işte bu ilginç. Bu kız bu kadar parayı nereden buluyordu acaba?
Zehra'ya ne söylediniz peki?
Ne gördüysem onu.
Bakın Cevher Hanım, Zehra öldürüldü. Söyleyeceğiniz her şey bizim için çok önemli. O yüzden bu gizemli sözleri bırakın, lütfen doğru konuşun.
Bana inanmadığınızı biliyorum. Öyleyse niye soruyorsunuz?
Çünkü söylediğiniz her şey katili yakalamamıza yardımcı olabilir.
Ayşe'nin kayalıklardan düştüğünü ama yaşadığını gördüm. Ancak yaşadığının farkında değildi.
Efendim, pardon anlamadım. Nasıl yani?
Yani zihinsel bir seyahat. Başka bir boyuta geçiş gibi.
Boyut değiştirme. An nasıl yani, böyle ruhlar alemi falan mı?
Gizemli sözlerle bizi etkilemeye çalıştığınızın farkındayız Cevher Hanım. Bildiklerinizi açıkça söylemezseniz bu konuşmaya merkezde devam etmek zorunda kalacağız.
Ayşe büyük ihtimalle hafızasını yitirmişti. Yani bir şey hatırlamıyordu.
Bütün bunları nereden öğrendiniz?
Kusura bakmayın Orhan Bey. Beni tutuklamak için can attığınızı biliyorum. Onun için hiçbir şey söylemeyeceğim.
Of başkomiserim ya. Şimdi kesin cin muhabbetlerine falan da girecek.
Kusura bakmayın. Tuzağınıza düşmeyeceğim. Bakın, burada benim yaptığım her şey bilimsel ve kanuna uygundur. Transandantal meditasyonda bile benim sertifikam var. Şimdi başka sorunuz yoksa benim yapacak işlerim vardı.
Sizce kadın gerçekten kızın yaşadığını biliyor mu yoksa numara mı yapıyor?
Sen de duydun. on iki seansta on bin lira para. Nasıl olsa kız ne söylese inanacak. Uyduruyor da olabilir.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, böyle bilimsel bilimsel konuşunca da gayet inandırıcı duruyor, değil mi?
İşte insanları böyle kandırıyorlar. Gizemli sözler, mumlar, tütsüler. Gidenlerin zaten çoğu son derece çaresiz, kırılgan insanlar. Ne söylesen inanacaklar.